Merhaba, merhaba, merhaba. Bugün biraz farklı bir şey yapıyorum ama bu sefer gerçekten farklı. Her videomda farklı diyorum. Ama bu sefer cidden yani inanabilirsiniz. Jordan bir Cyber Monday buldum. İnternetten elli liraya. Yani elli lira olmasının da bir sebebi var. Ayakkabı gerçekten yani çok kötü haldeydi. Ben de baktım, dedim hani ayakkabıya yazık olmuş yani. Yıllardır kullanılmış ama hor kullanılmış yani. Ben de dedim ayakkabıyı alayım. En azından restore etmeye çalışırım. Olursa işte yani olabilirse den-, denemek için, hani bir, bir şey bilerek yaptığımdan değil. Denemek istedim sadece. Aldım ayakkabıyı elli liraya. İşte kargo ile beraber altmış lira falan oldu. Yani ayakkabının halini göstereyim bu arada size. Şöyle görebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi yani artık derisi dökülüyor böyle. Üzerinden hani sallasam ayakkabıyı parçalara ayrılacak şekilde. İlk önce, e, bu ayakkabıyı temizleyip ondan zımparalayıp asetonla temizleyip, e, kullanmaya uygun bir hale getirmeye çalışacağım. E, zaten ben size yaparken de neleri neden yaptığımı falan anlatmaya devam edeceğim. O yüzden izlemeye geçelim. Sonrasında yine görüşürüz. Bu arada çekilişi de açıklayacağım. Öyle bir şey de var. Görüşürüz. Evet, önce ayakkabının bağcıklarını çözerek başlıyorum. Burada sıcak su içerisinde toz deterjan, sıvı deterjan ve, e, bulaşık deterjanı var. Bulaşık deterjanı da köpürmesini istediğim için koyduğum bir şey. E, çünkü ne kadar köpürürse o kadar çok temizlememi sağlayacak. İşte, e, ayakkabıyı temizlerken bir fırça yardımıyla yani içini dışını tamamıyla olabildiğince temizleyeceğim. Ayakkabının şeklini korumasını istediğim için de içine, e, ayakkabı desteği mi deniyor artık <laughs> ne deniyor bilmiyorum. Onu koydum, yerleştirdim. Çünkü zaten ayakkabı hasarlı bir ayakkabı olduğu için, e, daha fazla hasar vermek istemedim. Daha sonrasında, e, fırçamı deterjanlı suya batırıp fırçalamaya başlıyorum. İyice içine işlemesini, derinin temizlenmesini çünkü istediğim için. Çünkü ayakkabının, e, kim tarafından ne kadar giyildiğini emin olamıyorum. Sonuçta ikinci el bir ayakkabı aldım. E, i-, iyice köpürtüp temizlemek istiyorum. Şuradan bir de yani farkı görebilirsiniz, renk farkını. Tabii dili için de aynı şeyi yapıyorum. Bilmiyorum, siz bir restore edilmiş, temizlenmiş bir ayakkabıyı çekilişte almak ister misiniz? Eğer isterseniz, çünkü herkes istemeyebilir, hani sonuçta başkasının giydiği bir ayakkabı, her ne kadar temizlenmiş olsa da. O yüzden emin olamadığım için, e, yorumlarda belirtin bana. Eğer istersen, isterim derseniz ona göre çekiliş yapmaya devam edebilirim. Yani bu ayakkabıyı hani bir deneme olarak yaptım. Ne yaptığımı bilme, bile-, bilerek yaptığım bir şey değil. Yani her şey denemeydi. Daha sonra ayakkabıyı temizledikten sonra makineye attım, çamaşır makinesine, ama, e, soğuk suda yıkanması gerekiyor.
Bu sürdüğüm şey de oksidan. Saç boyalarının yanında veriyorlarmış. Bu da e, ayakkabının derisi, e, tabanı sararır ya. Yani Nike ayakkabılarında genellikle tabanı sararır. Onun için de onu sürüyorum. Streç film sarıp güneşe bırakıyorum. Şimdi e, güneşte de işte birkaç saat kalıyor. Farkı görebilirsiniz. Yani o sarı değil en azından şu an. Yani yine bir krem rengi var ama beyaza daha yakın. Gerçekten işe yarıyor. Ee, yani kullanabilirsiniz. Bu ayakkabının bu kısmı çok zor bir kısımdı. Çünkü yani sonunda da ben bu kısmı tam şey yapamadım. Gitmedi. Çünkü gerçekten hasar görmüş bir taraf orası. Aseton, zım, aseton ve zımpara yardımıyla, zımparanızın da en minim, en küçük zımpara olması gerekiyor. Çünkü ayakkabının derisine daha fazla zarar vermek istemiyoruz. Biz burada sadece ayakkabının dökülen derisini, çıkacak kısmını çıkartıp kalan kısmını pürüzsüzleştirmek istiyoruz. Çünkü üzerine boya koyacağız. O yüzden bu zımparalama işlemi e, mümkün olduğunca e, az pütürlü mü diyeyim, az şey, az dokulu bir zımparayla kullanmanız gerekiyor. Yani sıfır falan zımpara olması lazım. Tabii sıfırdan bir tık daha fazla. Evet, gördüğünüz gibi buralar mesela asetonla direkt çıktı buradaki deriler. Asetonla direkt çıktı. Yani pek bir sorun yaşamadım. En sonunda, yani sonrasında ıslattığınız bir tişörtü dokusuz kumaş olması gerekiyor. Çünkü e, ütülüyoruz tişörtü ayakkabının üzerine. Ayakkabının içinde doldurmanız gerekiyor. Bir havlu veya birkaç çorap yardımıyla doldurabilirsiniz. Daha sonra ıslak şeyi, ıslak tişörtü yapıştırıp üzerinden ütüyle geçiyoruz birkaç defa. Yani düzleşene kadar. Yani merak etmeyin, ayakkabıya çok bir zarar vermeyecek. Hatta gördüğünüz gibi yani ayakkabı düzleşti. Fark ediliyor gerçekten. Sonrasında ayakkabıda birkaç açılma, açılma olan yer vardı. Onları yapıştırmak istedim ama e, tabii kullanacağım yapıştırıcının da e, ayakkabının derisine bulaşmasını istemedim. Çünkü sonuçta e, kötü duracak bir şey. O yapışkanların dışarı taşması kötü gözüküyor. O yüzden yani o yüzden yapıştırıcıyı sıktıktan sonra bu yapıştırıcıyı da fırça yardımıyla yayıyorum. Bu yapıştırıcıyı da genelde <laughs> mimarlar kullanır benim bildiğim. Mimarlar da görürüm hep. Bundan bıkmış olurlar. Spreyli bir yapıştırıcı, yani sprey yardımıyla sertleşiyor. Sonrasında ayakkabının, ayakkabının boyama aşamasına geçtim. Ee, burada biraz <laughs> zorlandım. Çünkü normalde ben yani akrilik boyalar kullanıyorum. Çünkü hani her ne kadar vernik de kullansam ben sadece görüntüsü için yaptığım bir şeydi. Burada bir daha bir restore amaçlı bir şey olması Dolayısıyla bayağı bir uğraştırdı beni. Mor renkte pek bir sıkıntı yaşamadım. E, zaten e, katmanı bir kat atıp eşit yaymam gerekiyor. Yoksa siz de eğer böyle bir şey yapacaksanız bir attığınız katı eşit yaymanız gerekiyor. Bunu söyleyeyim size çünkü yoksa kalıntılar kalacak ve o da güzel gözükmeyecek yani. Ben bu ayakkabıda bir, birkaç yerde yaşadım, sonra tekrar üzerinden geçmem gerekti. Hala kurtaramadığım da yerler var. En, en zoru gerçekten şu e, kırık beyaz rengiydi. Çünkü siyah üzerine açık bir renk kaplamak gerçekten zor bir şey. Yani istediğiniz kadar kapatıcı bir boya kullansanız da öyle. Bir de bu boyalar tabii ki ayakkabı deri boyası olduğu için daha zor oluyor. Ee, yan kısımlarında yine bazı işte olmayan yerleri görebilirsiniz. Yani mükemmel olmadı demem o yüzden ama ben de zaten bu işi hani ustası olarak yapmıyorum. Bilerek yaptığım bir şey değil. Ben sadece yapmayı istedim. Yani ayakkabının çöp olmasındansa kurtarmayı tercih ettim. Hem de kurtarmışken de custom yapmaya çalıştım kendimce. Yani sonuçta sonuç olarak da yine bence e, gayet güzel oldu. Burada boyaları mesela Nike'ın logosundaki boya kalıntıları keşke boyarken e, maskelemeye uğraşsaymışım. Bantla kapatmaya uğraşsaymışım. Çünkü sonrasından bana iş çıkarttı. Tekrar maskeledip etrafını bantla tekrar üzerinden geçmem gerekti logonun. O yüzden o birazcık zorladı. Olmadığım için elimden geldiğince yaptım. Sonuç olarak memnunum. E, mat vernik atmamın sebebi de hani parlak bir vernik atsaydım olan sorunlar daha çok belli olacaktı. En sonunda da bağcıklarını taktım. Ve şimdi bakabilirsiniz nasıl olduğuna.
Take it to the limit. One step ahead. Take it to the base.
Evet, ayakkabılar böyle oldu. Gördüğünüz gibi. Yani eskisinden, eski halinden eser yok. Şu önüne bile bakabilirsiniz. Şuraları artık düzleşti yani. Rengi açıldı, tabanı tertemiz. Zaten şey kokuyor böyle, tertemiz kokuyor. Yani anneniz çamaşır yıkadıktan sonra falan böyle bir güzel bir koku gelir ya. Öyle bir koku geliyor ayakkabıdan. Şöyle bakın tekrar. Yani bu kadar iyi bir şey çıkabileceğini tahmin etmiyordum şimdi. Yalan söylemeyeyim. Bu arada bilerek e, verniğini mat attım. Yani boya çıkmasın diye attığım kaplamayı mat attım bilerek. Çünkü çok parlak olmasını istemedim. E, yani gözüme batardı çünkü bu, yani gözükmese bile çok fazla şuralarındaki ufak tefek e, sorunlar hala var. Yani şöyle göstereyim. Şuralarındaki sorunlar hala var tam gözükmese bile.
Ama yani ben bunu eğer parlak bir vernikle yapsaydım o detaylar daha fazla belli olacaktı. Yani onu demek istiyorum. Eğer beğendiyseniz hemen beğenin aşağıdan. Abone de olabilirsiniz olmadıysanız. Yapmamız gereken bir şey kaldı. O da çekilişin sonuçlarını açıklamak. Ben şimdi bu videoyu daha öncesinde çekiyorum tabii doğal olarak ama çekiliş videosunu yani gününde çekip kurguya ekleyip öyle şey yapacağım size. Öyle aklınızda bir soru işareti kalmasın diye söylüyorum. O zaman çekilişe gidelim. Ayakkabıları gördünüz. Beğendiyseniz hemen, hemen beğenin aşağıda. Çekilişe gidiyoruz. Evet, çekilişi yapıyorum şimdi. Ee, bin dört yüz otuz altı kişi katılmış. Ee, burada tabii her detayını göremeyeceğim. O yüzden ben e, ekstra eklemenizi, yani mesela kanalıma abone olmanız gibi diğer gerekli şeyleri kendim kontrol etmiş olacağım. Eğer her türlü şartı yerine getirmişse kazanan kişi, yani çekiliş sonucunda çıkan kişi ayakkabıların sahibi o olacak. Şimdi çekiliş yapıyorum. Bu arada daha sık çekiliş yapmaya devam edeceğim. Ee, şu anda planladığım iki tane daha çekiliş var. Güzel de çek-, güzel de custom ayakkabılar olacak. Yani bence takipte kalın. O yüzden hemen videoyu beğenin. Kanalıma abone olun, olmadıysanız hemen hemen bekliyorum. Evet, çekilişi yapıyorum çok uzatmadan. Kazananları bekliyoruz. Bakalım. Evet. İsmini <laughs> okuyamıyorum ama bu arkadaş bayağı bir yorum yapmıştı. Yani görmüştüm. Kanalıma da abone olduğunu bana ekran görüntüsünü atmıştı. O yüzden ama yine de tekrar bir kontrol edeceğim. O yüzden şimdiden tebrik ediyorum. Selenay sanırım adı. Tebrik ederim. Ee, hayırlı olsun. Eğer kazanamadıysanız da üzülmeyin. Çünkü dediğim gibi daha aklımda şu an en az iki tane daha yapma planı var. Çekiliş yapma planı. O yüzden bekleyişte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.